Evet değerli dostlar, sosyal paylaşımda Vezirköprü Lideri Vezirköprü Şinder sayfalarından hepinize sevgiler, selamlar sunuyoruz. Vezirköprü T V uygulamalarımız kapsamında gerçekleştirdiğimiz canlı yayında beraber sizlerle. Evet, Vezirköprü Yaşam Gazetesi Vezirköprü Şinder olarak Vezirköprü gündemindeki haber detaylarını, sorunları, sıkıntıları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi birçok defa gündeme getirdiğimiz, yine eylemlerde Vezirköprülerin yanında olduğumuz bir sıkıntımız Havza Vezirköprü yoluyla alakalı olarak sosyal medya hesabından Vezirköprü AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mehmet Kurt, Mehmet Kurt'un bir müjdesi oldu. Bildiğiniz gibi birçok defa konuyu haber yapmıştık. Yine Vezirköprüler yolda eylemler gerçekleştirmişlerdi. Yıllardır konuştuğumuz, özellikle tırcıların, kamyoncuların yoğun olarak sıkıntı yaşadığı bir e, dile getirdiği sıkıntılardan birisiydi Havza Vezirköprü yolu. Evet, yolla alakalı olarak e, Vezirköprü AK Parti İlçe Teşkilatı sosyal medya hesabından bir paylaşım gerçekleştirerek Havza Vezirköprü yol yapımının başladığı müjdesini verdi. Evet. Özellikle sorunun çözümünde aktif, e, yerel basınla aktif bir şekilde e, iletişim kuran, e, sorunların çözümünde e, Mehmet Kurt'u biraz hareketli gördük. E, yerel basınla iletişimi güçlü bir e, başkan olarak bu sorunu da çözüldüğü noktasında sayfasından, sosyal medya hesabından bu müjdenin verilmesini sevindirici buluyoruz. AK Parti yönetimini kutluyoruz. Bildiğiniz gibi yıllardır konuştuğumuz bir sıkıntıydı. Birçok defa bu konuda e, haberler gerçekleştirdik. Ama e, bu müjdenin e, verilmesi noktasında da yerel basının katkısını unutmamak gerekiyor. Evet, şöyle e, müjdeyi AK Parti Vezirköprü İlçe Başkanlığı sosyal medya hesabından e, müjdeyi verdi. Vezirköprümüze hayırlı uğurlu olsun mesajıyla paylaşıldı. Havza Vezirköprü arası yol ihalesi tamamlanmasının ardından devam eden süreçte askı itiraz süreleri dolmuştur. İhaleyi alan firmamız ilçemizde yol ile ilgili ön şantiye araştırmasını tamamlayıp kısa bir süre sonra çalışmalara başlayacaktır. Vezirköprü Devlet Hastanesi'nden sonraki kısımdan itibaren Havza'ya kadar olan bölümdeki çalışmalar hızlı bir şekilde devam edecektir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Vezirköprü ile alakalı her konuyu çözme konusunda gayretimiz sürecektir. Mehmet Kurt, AK Parti Vezirköprü İlçe Başkanı. Evet, Kutluyoruz başkanı ve yönetimini. Birçok defa haber yaparak yetkilileri de rahatsız ettiğimiz bir sıkıntıydı. Belki konuyu eylemlerle ve yine haberlerle gündeme getirdiğimizde belki e, kırılmışlar. Belki de e, bu sıkıntıların tekrar tekrar dile getirilmesinden e, belki e, ufak rahatsızlıklar duymuş olabilirler. Ancak bu konuda AK Parti Vezirköprü İlçe Teşkilatı'nı kutlamak gerekir. Çünkü yaptığımız haberlere e, tepki veren bir e, tavırdan ziyade Mehmet Kurt ve yönetimi yerel basında gayet e, iletişimi güçlü. E, herhangi bir sorunu ifade etsek bile e, eleştirilere açık bir e, tavrından dolayı e, Mehmet Kurt Başkanı ve yönetimini kutluyoruz. Onlar da Vezirköprü'ye e, katkı sağlama noktasında elin, ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini görebiliyoruz. Zaten e, gerçekleştirdiğimiz canlı yayınlarla da e, onların değerlendirmelerini sizlerle birçok defa programlarda aktarıyor oluyoruz. Evet, şöyle canlı yayına mesajlarıyla katılan değerli dostlara, evet, kaç yılda bitecek ben söyleyeyim, yirmi yıl sürer demiş bir dinleyicimiz. Hadi bakalım inşallah yalan olmasın mesajıyla katılmışlar. Evet, tüm hemşehrilerimize sevgilerimizi göndermiş olalım. Evet, dediğimiz gibi canlı yayına yeni katılanlar için müjdeyi tekrar etmiş olalım. Evet, AK Parti Vezirköprü İlçe Başkanlığı sosyal medya hesabından Vezirköprümüze hayırlı olsun mesajıyla duyurdu. Havza Vezirköprü arası yol ihalesi tamamlanmasının ardından devam eden süreçte askı itiraz süreleri dolmuştur. İhaleyi alan firmamız ilçemizde yol ile ilgili ön şantiye araştırmasını tamamlayıp kısa bir süre sonra çalışmalara başlayacaktır dedi. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah en kısa sürede tamamlanır ve ilçemize kazandırılır diyelim. Bizler de Vezirköprü yerel basın olarak Vezirköprü'deki sorunları, sıkıntıları çözüm üretmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Havza Vezirköprü yolunu en çok dile getiren hem sosyal medya hesaplarımızdan hem canlı yayınlarımızda ve yine buradaki eylemleri canlı yayınlarla sizlerle paylaşmıştık. Yine Havza Vezirköprü yolunun ilçemize kazandırılmasında Vezirköprü Şinder, Vezirköprü Yaşam Gazetesi ve yerel gazetelerimizin emeğini unutmuyoruz. Vezirköprü'ye katkılarından dolayı bir alkış da yerel basına alalım. Evet, tüm hemşehrilerimize sevgiler, selamlar.
Tüm canlı yayınlarla yine Vezirköprü'yü konuşmaya devam edeceğiz. İnşallah en kısa sürede tamamlanır diyelim. Havza Vezirköprü yolu. Evet.